Arkadaşlar yine kanlıcaları bulduk. Yanlışlıkla üstüne basmışız. Parçalanmış. Şimdi bakın. Şurada var iki tane. Oo, yan yana dört tane falan var burada. İki tane değilmiş. Buranın altı tümden kanlıca dolu. Şimdi şöyle aşağı doğru etrafına bakalım. Onları alacağız gelip. Bakın. Burada müthiş. Yine iki tane var. Hadi bunları toplamaya başlayalım. Etrafına da bakalım. Arkadaşlar kesmeye başladım. İnanın şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Şuna bakın. Cam gibi. Hiçbir yerinde bir leke yok. Hadi sepetimize koymaya gidelim. O kadar fazla var ki şimdi toplamaya atlayacağız. Papatyaların arasından bu güzelliğe bakarken bakın ne bulduk burada. Şu kanlıcanın güzelliğine bakar mısınız? Hadi bu burada dursun. Şu etrafa bakalım. Ondan sonra tekrar toplayacağız. Bakın burada bir tane daha var. Şöyle yukarıdan çekeyim. Arkadaşlar burada bu kör yılan olarak geçiyor. Yine ormandaki misafirlerimizden. Bakın. Evet. Çok fazla rahatsız etmeden devam ediyoruz. Dikenlerin arasında çok güzel. Bugünkü mantar videomuzda dikenler her yerimizi mahvetti. Şöyle gösterelim.
Şimdi bunu alacağız. Şu etraflarına da bakalım. Başka varsa onları da alalım. Arkadaşlar biraz önceki videonun devamı bu. Bakar mısınız? Burası bildiğiniz ocak. Tikenlerin içi komple mantar dolu. Bakın. Şurada var. Görebiliyor musunuz? Yukarıda da var. Burayı komple talan edeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, toplamaya başladık. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Şu biraz çürümüş. Yine keselim. Bakalım bir. Bu gitmiş. Ama şu. Şuna bakın. Perde perde altına bakar mısınız? Hadi bakalım. Toplamaya devam. Arkadaşlar çok güzel bir kuş var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Kaçmıyor. Göğsü aynı Kanlıca mantarı gibi. Turuncu. Ürkmüyor, kaçmıyor da. Çok rahatsız etmek istemiyoruz. Biraz önceki bulduğum yerde. Şimdi etrafına bakıyoruz. Arkadaşlar bakın yan yana iki tane. Evet, bu çalının içini komple tarayacağız. Burada gerçekten muhtemelen var. Şöyle bakalım. İşte buldum bir tane daha. Onu da göstereyim. Bakın. Şu arada nasıl gizlenmiş. Alacağız onları. Bakın arkadaşlar. Biraz önce girdik, görememiştik. Tam çıkarken gözüme çarptı iki tane. Biri küçük. Çok güzeller bunlar.
Hadi araştıralım burayı. Toplamaya başlayalım. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın. Perde perde. Hiçbir yerinde bir şey yok. Tertemiz. Evet arkadaşlar, yağmur yağmaya başladı. Allah'tan şemsiyeyi yanımıza getirmişiz. <laughs> Devam edelim hadi kanlıca toplamaya. Arkadaşlar şurada var bir tane. Bakın. Şunlara bakın, küçük küçük. Oo. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bakın burada da var bir tane. Burayı komple tarayacağız. Araştıralım şöyle. Yine bir ocağa denk geldik. Bakın bakın. Şunlara bakın yan yana. İki tane. on numara. Hadi bakalım bunları toplamaya başlayalım. Arkadaşlar mantar ararken bir misafirimizle karşılaştık. Bakın. Bu da kaplumbağa. Bir önceki videomuzda da yine kaplumbağa bulmuştuk. O maalesef ölmüştü. Sadece kabuğu kalmıştı. Evet, kanlıcaya devam. Toplamaya devam. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız?
Ben tutayım, ben burayı tutuyorum. Süremezsin ki. Bak şimdi tutma.
Hadi bakalım bunlara alalım.
Gösteriyorum. Hazır mısın? Bir. Tamam mı? İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oldu.
Oo, sağ tepede de vardı. Hatta kaç tane var o tepede?
Evet arkadaşlar. Şimdi dinlenme vakti biraz. Mola verdik. Bardağımız nasıl bu arada? Bu şekilde. Evet sevgili dostlar, mantar toplamamız bitti. Şimdi bu güzel manzarayı şöyle gösterelim. Teyzelerim de daha toplamaya gidiyor yeni. Şöyle gösterelim. Şimdi burayı drone kaldıracağız. Havadan çekeceğiz. Burada çekimleri yapacağız. Şimdi size sahilde olduğumuzu söylemiştik. Sahile yakın bir yerde Akliman mevkinde olduğumuzu söylemiştik. Arkadaşlar şimdi drone'u kaldırdığımızda daha net göreceksiniz. O güzel mavi ile yeşilin görüntüsünü. Türkiye'nin en ucu, İnceburnu diyelim. Türkiye'nin en kuzeyi Sinop'tayız. Mükemmel görüntüyü sizlere göstereceğiz. Hadi bakalım drone'umuzu hazırlayalım. Kaldıralım. Ondan sonra da güzel görüntüleri sizlerle paylaşalım. Evet arkadaşlar. Burada yumurta mantarlarımız. Bugünkü hasılat. Bereketi görüyor musunuz? Bu haftalık bizden bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni Kanlıca videolarında, yeni videolarda görüşmek üzere.